Evet kardeşler, yeni konumuzun adı rasyonel sayılar. Vallahi var ya, bundan gelen soruyu yapamayanı dövüyorlar. Türk halkının dua ettiği tek konu bu Aliko. Şu an niye peltek peltek konuşuyorum? Çünkü az önce bir çikolata yedim. Üzümlü ve fındıklı kardeşler, bana afiyet olsun. Evet, soru bir. Şimdi baktığımız zaman biz bu tarz soruları nasıl çözüyoruz kardeşler? Payda eşitliyoruz. Doğru mu Aliko?
Doğru hocam.
He, ama eşitleme. Bak, bununla bu birbirine çok benzemiyor mu? Benziyor. Abi o zaman git bunun parantezini içeri dağıt. Yani ifadeler birbirine çok benziyorlarsa bence içeri dağıtmakta her zaman fayda var. O zaman burası bir bölü dört artı bir bölü üç dağıtayım. Artı bir bölü dört artı ile eksiği çarpayım. Eksi bir bölü üç bölü. E abi aşağıda da ben bu eksiği içeriye dağıtırsam bir bölü dört artı bir bölü üç eksi ile artıyı çarptım. Eksi bir bölü dört. Eksi ile eksiği çarptım. Artı bir bölü üç. A denklemimiz buna döndü. Şimdi kardeşler burada yukarıda sanırım artı bir bölü üç ile eksi bir bölü üç toplayınca birbirini götürüyor. O zaman ben bir bölü dört ile bir bölü dördü toplarsam ne yapar? iki bölü dört. Yukarısı böyle oldu. Buraya geldim. bir bölü dört eksi bir bölü dört. Birbirini yirmi yer. O zaman bir bölü üç ile bir bölü üç topla iki bölü üç. Şimdi bölmenin kuralına göre birinciyi aynen bırakıp bunu şu ikinciyi ters çevirir çarparsak çarpı üç bölü ikiden. Babam bu ikiler birbirini yesin. O zaman sorunun cevabı da üç bölü dört olsun. Aa bak görüyorsun. Yani payda eşitlemeyi biliyorsun. Bunları da çok rahat çözüyorsun. O zaman soru ikiye geldiğimiz zaman Kör Osman'ın torunu gibi beş, dört, üç nerede birleşir deyip kanıttırıp altmış yapmana gerek yok. Neden? Gene birbirine çok benzemiyorlar mı? Evet. O zaman parantez dağıtacağız. Yani bir bölü beş artı bir bölü dört eksi bir bölü üç. Sal içeri eksi bir bölü beş. Sal içeri artı üç bölü dört. Sal şöyle güzelce artı bir bölü üç. Şimdi buraya baktığımız zaman kardeşler buradaki eksi bir bölü üç ile artı bir bölü üç. Efendime söyleyeyim eksi bir bölü beş ile artı bir bölü beş birbirini yirmi yer. O zaman bir bölü dört ile üç bölü dördü topla dört bölü dört. O da ne yapacak baba? bir. Alo, genelde sorular böyle geliyor baba. Gelse yapar mısın lan?
Yaparım hocam inşallah.
İnşallah. Bunlar için inşallah mı diyorlar? Sen ki o bebek bile öğrenen Aliko şu soruların bence var ya çok rahat içinden geçersin Aliko. He. Şimdi hemen soru üçe bir geçiveren bakalım hele. Aa bak üzeri eksi. Ben bunu ters çevirirsem burası ne olur? bir bölü iki. Eksi. Çevir bir bölü üç. Eksi. Çevir bir bölü altı. Bölü. Çevir bir bölü dört. Agam öncelik çıkartma çıkartma bölme. Tabii ki de kime ait bölme. Değil mi? Önce ben şurayı bir halledeceğim. <coughs> bir bölü iki eksi bir bölü üç.
Eksi bir bölü altı. Bölmenin kuralına göre şu arkadaşı ters çevirip dört bölü bir diye çarpım konumuna alırsam. O zaman burası bir bölü iki. Eksi bir bölü üç. Şu bölgeyi kardeşler çarptığımızda galiba eksi dört bölü altı oluyor. E buradan sonra da ben ne yapıyor? Payda eşitliyor. E şunu gidiyor üç ile, şunu da gidiyor iki ile çarpıyorum. Çarpalım. üç kere bir üç. Çarpalım. iki kere bir iki. Çıkartalım. Eksi dört bölü altı. E abi üçten iki çık bir. birden dört çık. Eksi üç bölü altı. Bunu da üçe bölersem eksi bir bölü iki. Yani sanırım sorumuzun cevabı eksi bir bölü iki oluyor. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu adamların rasyonel sayılar konusuyla bir derdi aslında yok. Yani dümdüz sorular sorup sorup duruyorlar. Hemen geldim soru dörde. <coughs> E şimdi <clears throat> bir kere beş, beş. Bir de sen koy altı. Bölü beş. Dikkat ederseniz arkadaşlar bunların hiçbirini Aliko'ya çözdürmüyorum. Niye? Çünkü bunlar tam benlik. <laughs> Yani en kolaylarını ben çözerim. Zorlarını normalde ona şey yaparım, sorarım. He. Şimdi burada dört, sekiz ve iki nerede eşitlenir? sekizde. O zaman ben bunu iki ile, bunu da dört ile çarpayım mı? Çarpayım. Abi o zaman burası üç. iki kere üçten eksi altı. dört kere birden artı dört. Bölü. Ortak sekiz paydası olur mu? Olur. E o zaman altı bölü beş çarpı üçten altı çıkarsa eksi üç. dörtten üç çıkarsa bir bölü sekiz olur kardeşler. Buradan sonra ikiye böldüm dört, ikiye böldüm üç. O zaman cevap üç bölü beş kere dörtten yirmi gibi rasyonel bir sonuç çıkar. Evet. Aliko hazır mısın?
Herhalde hazırım hocam.
Aliko. Sabahın ilk saatleri olduğu için ve ilk ders olduğu için uykulu bir halin var. Azıcık kendine gel lan. Aliko hazır mısın? Tamam. X artı altı bölü x artı altı bölü x artı altı bölü x artı altı bölü böyle nokta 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 de, cehennemin dibine kadar gidiyorum Aliko.
Ha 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 konuşamadı. Ha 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 ha.
<laughs> Ha, eşittir üç ise x kaçtır demiş. Şimdi ben burada sürekli x artı altı bölü x artı altı. X artı altıyı tekrar etmiyor muyum arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet. Peki benim tekrar dediğim yer A buradan itibaren başlamıyor mu? Evet. Şimdi canlarım burada sürekli tekrar eden bu yer işlemin sonucuna eşit. Yani kaça eşit? üçe eşit. O zaman kardeşler burası kocaman bir üçtür. Yani x artı altı bölü üç eşittir üç. altı üçe bölüyorum iki. ikiyi karşıya atıyorum eksi iki. O zaman x bu durumda ne çıkıyor? bir. Demek ki cevap neymiş Aliko? bir.
Yapamazdım hocam ben bunu.
Anladın mı peki?
Yok anlamadım hocam.
Sürekli tekrar eden yer işlemin sonucuna eşitmiş. Mesela burada beş yazsaydı buraya beş yazacaktım Aliko.
Ha evet.
on yazsaydı on yazacaktım. Şimdi anladın mı?
Tamam. O zaman o, o zaman x altı üç oradan iki nereden geldi hocam? Altında.
altıyı üçe bölünce iki oluyor Aliko.
Tamam tamam hocam.
Heh, anladın mı Aliko?
Şimdi anladım. Evet, şimdi anladım.
Tamam. Şimdi geri zekalı Aliko.
Buyurun hocam.
Muhtemelen, he, muhtemelen rasyonel sayılarla ilgili soru çözerken en çok hoşuna gidecek olan yer burası. Bak kardeşim, bu kalıp bin dokuz yüz elli iki yılından beri Türkiye'de hiçbir sınavda sorulmadı. bin dokuz yüz elli iki sınavların yapıldığı ilk tarih, yani kısacası sorulmadı. Ama sen gidip buna yıldız koyup bir mal gibi sürekli böyle sorular çözüyorsun. Ama sen nerede çıkmayacak şeyler var, sürekli onlara çalışıyorsun. Bu sınavı kazanmak istiyor musun? Bence istiyorsun. O zaman benden sana bir tavsiye. Kaşlarımı çekmeden sadece hissediyorum şu anda. Ee, önemli gördüğün yerler dışındaki yerlere çalış. Bence bu sınavda mutlak başarıyı sağlarsın. Arkadaşlar lütfen ama lütfen olmayacak dualara amin demekten vazgeçin. Böyle sorular çözen maldır. Tamam mı? Şu an ben çözdüğüm için ben ne oluyorum Aliko?
Mal oluyoruz hocam.
Evet. Bak ben sizin için mal olurum ama siz evde mal olmayın arkadaşlar. Ben öğretmenim zaten, mesleğimi almışım elime. Ama siz lütfen böyle sorular çözmeyin. Bak mesela bak aşağıda dört eksi üç bölü dört eksi üç bölü cehennemin dibine doğru yukarı yukarı gidiyor. Böyle kısa yol ister misin Aliko? Bunda da bir kısa yol vereyim mi Aliko? Vereyim mi? Çok daha kısa bak bak gel Aliko.
Verin hocam.
dört üç ardışık mı Aliko?
Ardışık hocam.
He. Arada çıkartmam var Aliko.
Var hocam.
He. O zaman cevap küçük olan sayıdır Aliko. Şşş. Lan sevgilinle konuşma. Cevap küçük olan sayıdır. O zaman sonuç kaç Aliko?
Küçük olan sayı.
Yani bravo.
üç.
Bakın şu an soruyu çözdüm. Ama var ya yemin ediyorum şu an bak açık konuşacağım. Bu iki soruda not alan kardeşlerimiz varsa, tamam mı? Ve bunların çözümlerini yazanlar varsa arkadaşlar seneye videoları revize eder miyiz bilmiyorum ama seneye de muhtemelen bizdesiniz. Yani sizin hedef muhtemelen iki bin beş yüze kadar böyle gider kardeşler diye lafımı da soktum. Ha da bu sayfayı kapattım. Evet kardeşlerim, tekrardan devam ediyoruz. Sesim böyle bir içime doğru kaçtı. Soru yedideyim. Aa buna bir sadeleştirme kalıbı diyoruz. bir kere iki, iki. bir çıkarttım, bir bölü iki. bir kere üç, üç. bir çıkarttım, iki bölü üç. Bunun yanında normalde bir eksi bir bölü dört var, böyle gidiyor. bir kere dört, dört. bir çıkarttım, üç bölü dört. Nokta nokta. bir kere x, x. bir çıkarttım, x eksi bir. Bölü x eşittir bir bölü iki x eksi dokuz. Şimdi canlar önce normal işlemimizi yaptık. Bak buradan sonra abi birbirini yer mi? Yer. Peki. Birbirini yer mi? Yer. O zaman alt üst, alt üst, alt üst, alt üst, alt üst. Bunun üstü gider mi? Gider. O zaman geriye kalan malzememiz bir bölü x eşittir bir bölü iki x eksi dokuz olur canlarım. E şimdi ben burada içler dışlar yaparsam iki x eksi dokuz eşittir x olur. Hop buraya aldım eksi x'ten kaldı bana x. Hop karşıya attım dokuz. Yani sorumuzun cevabı o zaman x eşittir dokuzdur kardeşler. Bakın.
<coughs> Şimdi evet, piyasada bunlardan da çok görüyor muyuz? Görüyoruz. Ya ama ben size şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Şimdi iki bin on iki öncesi Türkiye K P S S sınavlarında sayısal mantık veya problem fazlalığı gibi kavramlar olmadığı için arkadaşlar rasyonelden iki tane soru geliyordu. Bir normal payda eşitleme soruyorlardı. Bir de işte ne bileyim böyle hani sadeleştirmeler, şimdi geçeceğimiz kalıplar veya sıralamalar, bunlar çok fazla geliyordu. Ama son zamanlarda artık rasyonel sayı sorusu bire indiği için ve rasyonel sayılar öğrencinin kalesi olduğu için devlet o kaleyi öğrencinin elinden almak istemiyor. Yani hangi sınava bakarsanız bakın, hangi sınava girerseniz girin, ilk soru tamamen bizim burada az önce çözmüş olduğumuz ilk iki üç soruyla tamamen aynı. Yani payda eşitleme geliyor. Ha, biz önlemimizi gene alalım. Bakın mesela bu. A'yı vermiş, B'yi vermiş, A'nın B türünden eşitliğini sormuş. Ya kardeşler, şimdi ben burada payda mayda eşitlemeye kalksam Allah ben belamı verir. E şimdi bakıyorum, burada paydası altmış sekiz olan bu, burada paydası altmış sekiz olan bu. Şimdi bu bir tekniktir. Der ki bu A ile B arasında öyle bir işlem yap ki ya bunları topla ya bunları çıkart, cevap tam sayı olsun der. E, Aliko, bununla bunu ne yaparsam tam olur? Toplarsam mı çıkartırsam mı?
Toplarsak hocam.
Güzel. O zaman ben burada A ile B'yi ne yapacakmışım? Toplayacakmışım. Canlarım ben bunun ikisini toplarsam burası altmış sekiz bölü altmış sekiz oluyor. Artı. Ben o zaman bununla bunu da paydaları seksen beş olduğu için toplarsam seksen dört artı birden seksen beş bölü seksen beş oluyor. O zaman bu durumda A artı B. Bu bir, bu bir, topladım iki. Bana bunun yani A'nın B türünden eşitliğini sormuyor mu arkadaşlar? Evet. O zaman A'yı yalnız bırakıp şunu karşıya atarsam eksi B diye cevabı da iki eksi B bulurum. Zaten böyle bir soru için potansiyel şıklarda iki eksi B, üç eksi B, dört eksi B, beş eksi B gibi şeyler yazar. Biz de ne yaparız? iki eksi B işaretler geçeriz. Şimdi dokuz. Adam buna x demiş, ben buna y diyeyim canlarım. Tamam mı? Bakın. Burada paydası iki olan bu, burada paydası iki olan bu. Ben bunları toplasam da çıkarsam da cevap tam çıkıyor. Toplarsam altı bölü iki, çıkartırsam dört bölü iki. O zaman derhal ikinciye bak. dört bölü üç, beş bölü üç. Abi çıkarsam bir bölü üç yapıyor, tam çıkmaz. Ama toplarsam dokuz bölü üç yapıyor, tam çıkar. Demek ki ben bunları ne yapacakmışım gene? Toplayacakmışım. Yani x artı y. Babam toplarsan altı bölü iki. Şöyle açık açık yazayım. Şunları da toplarsam dokuz bölü üç. Şunları da toplarsam yani on altı bölü beşten eksi bir bölü beş çıkartırsam galiba on beş bölü beş oluyor. Şimdi altı bölü iki üç, dokuz bölü üç üç, on beş bölü beş üç. Wait, üç.
O zaman bu durumda lan x artı y üç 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 dokuz. Bana bunun yani y'nin x türünden eşitliğini sormamış mı? Evet. Abi o zaman ben burada e, x türünden bir cevap arıyorsam şu x'i karşıya atarım eksi x diye. Cevabı da dokuz eksi x olarak işaretler geçerim. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Civciv.
Anlaştık öğretmenim.
Tamam bunu sen çözdürün gel. Adam buna A demiş, ben buna B diyorum. He, ne yapacak?
Ne yapacağız?
Hatta ben böyle bir cümle söyleyeyim Civciv, sen altını doldur.
Yapıyoruz öğretmenim.
Ne?
Ee, şey yapacağız öğretmenim.
Öyle bir işlem yapacağız ki toplayacağız veya çıkartacağız, cevap tam olacak. He, ne yapayım? Söyle ben ne yapayım, ne yapayım?
Onları toplayalım, onları toplayalım, onları toplayalım.
Sana sormadım lan.
Onunla onu toplayalım, onunla da onu toplayalım öğretmenim.
Bununla bunu toplarsan on yedi bölü yedi yapıyor. Malak olmaz.
Niye olmaz?
on yedi yediye tam bölünmüyor. Ha, sevgilisini savunurken sevgilisine akıl veren kıt akıllı e, Aliko <laughs> maalesef iki akıllı birleştir. Akıl akıllı ne yapar götürür arkadaşlar. Normalde akıl akıllı birleşince üst akıl olur ama bunlar da geri akıl olmaya başladı. Şimdi on iki bölü yedi ile beş bölü yediyi ben toplarsam on yedi bölü yedi yapar, o da tam yapmaz. Ama on ikiden beş çıkartırsam yedi bölü yedi. Aferin Aliko, bak sonradan ayıktın ha. Ben o yüzden öbür derste seni bu kızın yanından ayıracağım. Bunları yan yana oturtturmamak lazım arkadaşlar. Vallahi billahi ya kız bunu çok etkiliyor. Şimdi
Dayanamam gülüm, dayanamam canım.
bir daha şarkı söylesene. Allah için bir daha söyle. Vallahi çok duygulandım şu an.
Kaşların arasına domdom kurşun benim.
Senin kimden kimi çıkartacağız? Kimden kimi? E, B'den A'yı çıkartacağız. Allah'tan bir kaşımız var yani <laughs> arkadaşlar yani. Ee, az önce de benim yeğenim sağ olsun hani öyle. Burada biz biz burada bir aile gibiyiz arkadaşlar. Yani hani biz siz böyle kendinize çok uzak görmüyoruz. Benim gençlik resmimi atmış. Kendi ilk doğduğumda iki bin beş yılı elimde kucağımda kendisi var. Abi öyle güzel bir resmim var ki. Arkadaşlar saçlarım var yemin ediyorum. Ama o resim var ya hiçbir yerde paylaşmam çünkü kaşlarım yok. Kaşlarım yok, kaşım var, kaşım kaşım böyle tren yolu gibiymiş. Neyse hemen ben buna dönüyorum. on ikiden beş çıkartırsam yedi bölü yedi. Şu anda yönetmen, <laughs> yönetmen gördüm, gördüm. Oradan not aldı. Muhtemelen o resmi benden alacak, oraya koyacak. Aa. <laughs> Veririm. Şimdi on altı bölü dokuzdan yedi bölü dokuzu çıkartırsam arkadaşlar galiba dokuz bölü dokuz olur. yirmi bölü on birden dokuz bölü on biri çıkartırsam arkadaşlar galiba on bir bölü on bir olur. O zaman bu durumda B eksi A yedi bölü yedi bir, dokuz bölü dokuz bir, bir bir. Topladım üç. Bana bunun A cinsinden eşitini sormuş. Ya abi o zaman ben B'yi yalnız bırakırsam şu A'yı karşıya attım. A, A, A. üç artı A olur cevap. A. Bitti. A bu kalıplar da böyleydi. Evet kardeşlerim, rasyonel sayılara devam ediyoruz. Hala saçma sapan sorular çözeceğiz. Aliko, basit kesir ne demek biliyor musun?
Basit hocam işte.
Bileşik kesir ne demek biliyor musun?
Bileşik işte.
Biliyor mu bilmiyor mu oğlum? Doğru düzgün.
Bilmiyorum hocam.
Bilmiyorum. Tamam. Şimdi Aliko, basit kesir demek, basit kesir demek bir ifadenin payının paydasından küçük olması demektir. Yani üst taraf alt taraftan küçükse basit kesir. Bileşik kesir ise Aliko, bileşik kesir ise payı paydasından büyük ve eşit olan sayılar demektir. Yani, yani sevdicekler ikinize birden söyleyeceğim. Aa, üst taraf küçükse basit, üst taraf büyükse bileşik. Anlaştık mı? Bunda ikiniz de cevap verin.
Anlaştık öğretmenim.
Sen de cevap ver.
Anlaştık öğretmenim.
Tamam, şimdi ben buraya ifade yazacağım. Basit mi bileşik mi söyleyeceksiniz. Hadi bakalım birbirinizi ne kadar seviyorsunuz, ne kadar güveniyorsunuz. bir bölü iki basit mi bileşik mi?
Basit.
Sen niye konuşmuyorsun Civciv?
Basit öğretmenim.
He. üç bölü iki.
Bileşik.
Beraber konuşun aynı anda ya.
Bileşik hocam.
Birleşik.
Bileşik tamam. on bir bölü dört.
Basit.
Gerisi.
Bileşik, bileşik bak.
Birleşik.
Bileşik, üst taraf daha büyük.
Birleşik
He. Peki eksi on bir bölü yedi. Basit mi bileşik mi?
Basit hocam.
Niye?
Çünkü üst taraf eksi küçük olduğu için.
Hı, hiç alakası yok. Şimdi arkadaşlar basit ve bileşik kesirde işaretin hiçbir önemi yoktur.
Allah Allah.
Sadece tabi tabi sadece ve sadece rakamlara bakılır arkadaşlar. O zaman on bir yediden büyük olduğuna göre bu nasıl kesir oluyor?
Bileşik hocam.
Çok güzel. Peki Aliko bu kız zaten beceremeyecek, sendeyiz. dört basit mi bileşik mi?
Sen dört mü?
Hı hı.
Ee, şey, bileşik hocam.
Değil mi? Altında yalancıktan bir var. Çok iyisin lan. Eksi üç.
Yine aynı şekilde bileşik hocam.
Çok güzel. Peki sıfır.
Çok güzel.
Hı. Basit mi bileşik mi?
Basit.
Sal, sallayalım hocam. Basit diyelim hadi.
Niye basit dedin?
Küçük birde hani altında bir varsa diye.
Yemin ediyorum doğru. Bak.
Ben bildim.
Ye, ya yere yemin ediyorum doğru. <laughs> Vallahi doğru arkadaşlar. Ya sıfırı ben sorduğumda genelde mal mal cevaplar aldım ama bu sefer vallahi doğru söyledi ya. Altında yalancıktan bir var. Üst taraf daha küçük olduğu için basit kesir. Hatta var ya basit kesir olan tek tam sayı sıfırdır ha. Değil mi Aliko?
Doğru hocam.
Çok güzel, tamam. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Bak bana böyle bir şey vermiş. Burası pozitif basit kesir olduğuna göre A'nın en küçük değeri kaçtır demiş. Ya canım benim, basit olabilmesi için payın yani yirmi beşin küçük olması gerekiyor mu paydadan, yani üç A eksi ikiden? Evet. La bunu karşıya attım ikiden. yirmi yedi küçüktür üç A. Der abi üçe böldüm üçe böldüm. O zaman A büyüktür dokuzdan oldu. Bana A'nın en küçük değerini sorduğuna göre kardeşler o zaman A on olur, on bir olur. A böyle gider. Cevap olarak minimum tabii ki de ne olacak? on olacak. Bitti. Aliko, bu ifade pozitif bileşik kesirmiş. O zaman ne olması gerekiyor?
Payı büyük olmalı paydadan.
Büyük olması gerekiyor hocam.
Doğru mu?
Evet.
Değil. Büyük eşit. Bak bu çok önemli Aliko. Yani bileşik kesirde payı paydadan büyük ve eşit olabilmeli. O zaman ben burada bunu karşıya atıyorsam artı üçten beş x büyük eşit yirmi beş oluyor. Bunu da beşe bölersem x büyük eşit beş oluyor. beşten büyük ve eşit. X'im neler olabilir? beş olur, altı olur, yedi olur, böyle gider. Bana x'in en küçük değerini sormuş arkadaşlar. O zaman cevap tabii ki de ne? beş. Ya gelir mi? Sence gelir mi Aliko?
Gelebilir hocam.
Bence gelmez.
Niye?
Ya hani dedik ya bir tane rasyonel sayı soruyor bunlar. Orada da hani öğrencinin kalesini elinde almak istemiyor. Payda işleme soruyor. Yani hani kitaplarda çok fazla var bunlardan. Yani ben o yüzden çözdüm sırf. Hani en azından sen bilgide kusur kalma. Hani amacım o yani, bilgide kusur kalma. Vay hoca bana bunu anlatmadı demedi ya, anlattım ama gelmez. Yani sen ölsen de gelmez. Şimdi on üç. Bu ifade tanımsız, bu ifade sıfırsa x çarpı y kaçtır demiş. Kardeşler, bir ifadenin tanımsız olabilmesi için hatırlayınız işlem yeteneği videosunu, paydanın sıfır olması gerekiyordu. Yani y eksi iki eşittir sıfır. Abi ben bunu karşıya atarsam y buradan ne? iki. Bir rasyonel sayının cevabının sıfır olabilmesi için de canlarım yukarıda sıfır olması gerekiyordu. Yani x artı iki eşittir sıfır. Karşıya atarsam x de buradan eksi iki. Ya bir soru bana şimdi burada x çarpı y'yi sormuş. Ya bir tanesi eksi iki, bir tanesi artı iki. Çarparsam cevap ne? Eksi dört. Rasyonel sayılar bu kadardı arkadaşlar. Yani şimdi nereye geçeceğiz diyecek olursanız sıralamalarına geçeceğiz. O önemli.